Bugün 13 Mayıs 2025 özel idaremiz aracılığıyla yürüttüğümüz asfaltlama sezonunu açmış bulunuyoruz. Şu an Bitümlü sıcak karışık BSK dediğimiz asfalt serme çalışmasına biz de eşlik ettik. Arkadaşlarımız sezonu açtılar ve başladılar. Dileğimiz, temennimiz kazasız, belasız, en verimli şekilde devlet kaynakları en verimli şekilde kullandığımız bir sezon olmasıdır. Bu sene geçen seneden farklı olarak faaliyetimiz var. Fark şöyle, geçen sene yaptığımız asfaltlama işlemlerini özel idaremiz ihale verme suretiyle yaptı. Dışarıdan hizmet alarak yürüttü. Ancak yeni sezonda biz kendi makine ekipmanımızla, kendi personel arkadaşlarımızla asfaltlama faaliyetlerini kendimiz yapacağız. Bu sene nasip olursa en az 25 kilometre BSK sıcak, Bitümlü sıcak karışık asfaltlama yapacağız ve 100 kilometre yakında birinci ve ikinci kat asfaltlama işlemi yapacağız. Geçen sene yaptığımız BSK sadece 4 kilometreydi. Bu sene bu kapasiteye nasıl ulaşabildik? Geçen yıl sonunda henüz ben daha görev başlamadan önceki valimizin, İl Genel Meclisimizin gayretleriyle 23 tane iş makinesi alındı. Buradan bu sürecin yürütülmesine emeği geçen hem bir önceki valimize, İl Genel Meclisi Başkanımıza, grup başkanlarımıza, meclis üyelerimize ve izin sürecinde bakanlığımız bürokratlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aldığımız iş makineleriyle kendi kapasitemizi çok yukarıya taşıdık ve şu an bölgede olmayan nitelikte, özellikle şu an arkada gördüğünüz finisher makinesini hizmete alındı. 9 metreye kadar genişlikte tek parçada asfalt atabilme yeteneğine sahip olan bir makine. Arkadaşlarımız eğitimlerini aldı. Bugün itibariyle de kullanmaya başladık. Bunun gibi yine yol çizgisinden yol levhasının çakımına kadar ihtiyacımız olan tüm makine, ekipman alındı ve vatandaşımızın hizmetine sokuldu. Dileğimiz, temennimiz orada görev yapan arkadaşlarımızın hiçbirinin burnu kanamadan, kazasız belasız biz sezon geçirmeleridir. Bize özel idareye tahsis edilen her kuruşu vatandaşa layıkıyla, hakkıyla ulaştırmaktır gayretimiz, temennimiz. Tabi bunun dışında da yine birkaç makine ekipman eksiğimiz var. Onlara da İl Genel Meclisimize sunduk. Arkadaşlarımız değerlendirecektir. İnşallah o eksiklerimiz de yine arkadaşlarımızın, meclis üyelerimizin desteğiyle, gayretiyle o da giderilecektir. Bugün itibariyle başlayan haricinde başka ekiplerimizde birinci kat, ikinci kat asfalt faaliyetlerimize sezon boyu devam edecektir. Bu sadece tabii özel idare imkanlarımızla yaptığımız asfaltlama faaliyeti. Bunun haricinde yine Köydes projesinden ilimizin genelinde hem birliklerimiz üzerinden, kaymakamlıklarımız üzerinden yürüyecek olan Köydes faaliyetimiz de var. Köydes faaliyetimizin son Programı henüz onaylanıp gelmedi. Çevre Bakanlığımız üzerinden onu da takibini yapıyoruz. Kısa zaman içerisinde ulaşacağını tahmin ediyoruz. Onunla birlikte de Köydes'ten de yine asfaltlama faaliyetleri devam edecektir. El birliğiyle hem özel idare ekipman personel arkadaşlarımızla hem de birlikler üzerinden Köydes projesiyle inşallah vatandaşımıza en iyi hizmeti her bir arkadaşımızın desteğiyle ulaştıracağız. Ben tekrar İl Genel Meclisi Başkanımıza, siyasi parti grup başkanlarımıza, meclis üyelerimize, şu an görev yapan mühendisinden işçisine kadar her bir arkadaşıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah kazasız belasız bir sezonu hep birlikte geçirir ve kapanışında el birliğiyle yaparız. Teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah kaza bela vermesin.